Merhabalar sevgili izleyiciler, Nesli Yaşam'dayız. Neslihan Çelik Alkoçlar YouTube kanalımızda yine sizlerle beraberiz. Gündemimiz gerçekten çok kalabalık. Çok yoğun demeyelim, yoğun demeyi sevmiyorum. Herkes çünkü çok yoğun son günlerde. Biz şöyle diyelim, gündemde çok fazla hepimizi ilgilendiren konu var ve biz de sizler için bu konuları tek tek irdelemeye başlayalım. Şimdi bunlardan ilki özellikle yarın meclise sunulması beklenen, Cumhurbaşkanı'na sunulması beklenen yeni sokak hayvanları tasarısı. Daha önce de bu konuda konuştuk. Daha önce de bu konuda görüşlerimizi ilettik. Hocalarımızdan fikir aldık. Bizim net tavrımız elbette ki hiçbir hayvanın öldürülmemesinden yana. Yani buna uyutulmayı da dahil ediyorum. Yani ötenazi ya da uyutulmak öldürülmek de eşdeğer ne de olsa. Dolayısıyla bizim bu konudaki fikrimiz hiçbir masum canın, Allah'ın verdiği hiçbir canın bir insan tarafından alınmaması kanaatinde. Tabii bu konuda maalesef sosyal medyada özellikle X platformunda itperestler, köpek severler falan gibi son derece uygunsuz, bu duruma yakışmayan, bu masumların bizim için ifade ettiği anlama da uygun olmayan sözcükler kuruyor insanlar. Bir şeyi sevmeyebiliriz, bir canlıyı sevmeyebiliriz ama bu ona bu tip lakaplar takmak, bu tip güzel olmayan cümlelerle onu ifade etmek de doğru bir şey değil bana kalırsa. Ve söz konusu kedi ve köpekler, üzgünüm ama düşündüğümüzden daha kıymetli. Çünkü elbette ki hiçbir evladımız da herhangi bir kedi köpeğin saldırısına maruz kalmasın ama hiçbir insan da insanın saldırısına maruz kalmasın. Bu ülkede Ata Emre Akban'ı yirmi beş bıçak darbesiyle öldüren, on sekiz yaşın altında olduğu için müebbet aldığı hapis cezası yirmi dört yıla indirilen e, katillerden bahsediyorsak eğer, açıkçası bunun belki binde biri kadar bir suça bile iştirak etmemiş kedi ve köpekler için uygulanması muhtemelen bu yasa asla adil değil ve biz İslam dininde adaleti çok önemsediğimizi söylüyoruz. Kaldı ki yine İslam dininde yaratılan hiçbir şeyi yaradandan ötürü sevmekten başka bir şey de yapmamaktan bahsediyoruz. Sadece sevmekten de bahsediyoruz. Ama size küçük bir istatistik vermek istiyorum. Türkiye'de son dokuz yılda iki bin on dörtten iki bin yirmi üçe kadar öldürülen kadın sayısı üç bin dört yüz kırk altı. üç bin dört yüz kırk altı kadınımız, kız çocuğumuz erkekler tarafından katledilmiş ki bunun yüzde altmışı eşleri. yüzde doksan üç oranında en yakınları tarafından, yani eşleri, babaları, abileri, nişanlıları, sevgilileri, aile içinden kişiler tarafından katledilmiş. Peki bu üç bin dört yüz kırk altı kadınımızı, kızımızı öldüren katiller öldürülmüş mü? Hepsini devlet imkanlarıyla hapishanelerde besliyoruz. Beslemekten de öte çok kısa bir zaman sonra belirli aflardan faydalanarak sokağa aramıza katılmalarını izliyoruz. Aramıza katıldıktan sonra da tekrar yeni yeni cinayetler işlediklerini gözü kara bir şekilde nasıl olsa hapiste bir şey olmaz diye de etrafta dolaştıklarını da görüyoruz. Peki son beş yılda köpek saldırısına maruz kalarak ölen kaç çocuğumuz var biliyor musunuz? Hemen bakalım. Son iki yılda ellisi çocuk olmak üzere yüz yedi kişi sahipli ya da sahipsiz köpeklerin saldırısına uğrayarak hayatını kaybetmiş. Çok üzücü. Asla bu noktada olumlu bir şey söylememiz söz konusu değil. Elbette ki bunun hiçbir şekilde gündemde bile olmaması gerekiyor.
Ama iki durum kıyaslandığında, yani kadın cinayetlerine sebep olanlar ya da Türkiye'de cinayete sebep olanların aldığı cezalar, ceza oranları, bu cezaların uygulanırlığı söz konusu olduğunda ve kadın cinayetlerine sebep olanlarla köpeklerin hayatını kaybetmesine sebep olduğu insan sayıları, elbette ki bunu kıyaslamaktan son derece imtina ediyorum ve üzülerek söylüyorum ama çok büyük bir fark var ve dolayısıyla bu hayvanlara büyük bir haksızlık yaptığımızın farkında mıyız? Yani burada şimdi özellikle bu konuda şunu yazacaklar altına: sizin çocuğunuz olsaydı ölmelerini isterdiniz. İşte it tapar mısınız? İşte mama baronları, mama lobisinin bir ferdi misiniz? Arkadaşlar ne mama lobisiyle alakamız var, ne herhangi bir canlının bir bırakın ölmeyi bir yerinin acımasıyla ilgili bir isteğimiz var. Asla olamaz. Bizim canımız canı yanan herkesin yanında atar ve her zaman da bunu söyleriz. İster depremde olsun, ister kazada olsun, ister yangında olsun, tüm canlılarımızın yani olabilecek her türlü felaketten korunması için elimizi taşın altına da her zaman koyarız. Bu da aynı şekilde. Bu masumların, bu binlerce yıl evvel insan eliyle evcilleştirilmiş, insan eliyle evlere alınmış bu canların açıkçası e, sebep olduğu bu olumsuz olaylar yüzünden hepsinin itlaf edilecek olması, işte bir ay kaldıktan sonra sahiplenmezse efendim e, öldürülecek olması, ötenazi uygulanacak olması, daha yumuşak deyimiyle uyutulacak olmaları hiçbir şekilde hiçbir vicdana, gönle sığmıyor ve bunun ne mama lobisiyle ne başkalarının çocuğunu ya da vefat edenleri düşünmemekle. Madem öyle arkadaşlar, üç bin beş yüz tane kadını öldüren adamın etrafındaki insanlar ne yapıyor? O üç bin beş yüz kadını öldüren kişiler için ne yaptık? Soruyorum size. Bunlar için de aynı kampanyaları düzenledik mi? Bunların hapisten çıktıklarında bunların da o zaman ben şunu iddia ediyorum. Eğer kediler köpekler öldürülecekse sevgili dostlar, tüm kadına, kadın cinayetine sebep olan insanlar da aynı şekilde yargılansınlar. Bu arada Kedici sosyal medya hesabı çok da güzel bir araştırma yayınlamış. Sizinle paylaşmak istiyorum ki bu da fikriniz olması için bir sebep. Sokakta yaşayan köpekler nedeniyle hayatınızı kaybetme riskiniz ne kadar diye bir e, küçük araştırma var burada. Özellikle Türkiye'de sokakta yaşayan dört milyona yakın köpek bulunuyor ve aşırı e, sıcak nedeniyle hayatınızı kaybetme riskiniz sokakta yaşayan bir köpeğin saldırısı sonucu hayatınızı kaybetme riskinizin on katı. Trafik kazasından ölme ihtimaliniz bir köpeğin saldırısından ölme ihtimalinizin tam iki yüz on sekiz katı. Silahlı şiddete uğrayarak ölme ihtimaliniz bir köpeğin saldırısına uğramanın yetmiş altı katı. İş kazasında ölme ihtimaliniz ise bir köpeğin saldırısına uğrayarak ölme ihtimalinizden altmış kat daha yüksek. Boğulma ihtimaliniz yirmi bir kat daha yüksek. Dediğim gibi aşırı sıcakta on kat daha yüksek. Yani bütün bu oranları kenara koyarak sanki Türkiye'de müthiş bir insan hakkı varmış. Sanki Türkiye'de müthiş bir insan sevgisi varmış. Hiç trafik kazasında, hiç biliyorsunuz daha Birkaç gün önce İzmir'de sıradan bir yağmurda yolda yürüyen insanlarımız öldü bizim. Yani bütün bunlar çözülmüş ve sahiden de hiç boşu boşuna ölen insanımız, kadınımız, kızımız yokmuş gibi bütün cezayı kediye, köpeğe kesmek açıkçası kimin aklında, neden böyle bir şey yapılıyor ve neden onay veriliyor? Bir insan olarak, bir hayvansever olarak, sadece vicdanlı, merhametli bir canlı olarak bunu anlamak istiyorum sahiden. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Türkiye zaten yaşanması kolay bir ülke değil sevgili dostlar ve trafik kazasında ölme ihtimalimiz, köpek tarafından saldırılarak ölme ihtimalimizin iki yüz on sekiz katı iken gerçekten bu cezayı keseceğimiz çok daha farklı kişi ve kurumlar var. Öldüren herkes için biz bunu savunalım. Ölüme sebep olan herkes o zaman idam edilsin. Bu başka bir anlama gelmiyor çünkü bana göre ve ben aynı şeyi iddia ediyorum. Bu hiçbir lobiden, hiçbir kurumdan bir destek alarak yaptığımız bir şey değil. Biz tüm canları seviyoruz. Tüm canların en iyi şekilde yaşaması, en iyi şekilde hayatına devam etmesi, buna çocuklarımız da, insanımız da, kadınımız, kızımız da ve tüm hayvanlar da dahil. Dolayısıyla onlar bize emanet edilmiş kullar. Onlar bize emanet edilen ve hayatımızı güzelleştiren masumlar ve onlara böyle bir cezayı biz kesemeyiz. Hem hiçbir şekilde kesebilecek bir tarafımız yok. Biz kimiz ki onların canına kastediyoruz, onları öldürmeye karar veriyoruz. Asla bunu onaylamıyoruz. Devlet öldürmeye değil, yaşatmaya çözüm bulur. Lütfen elinizi vicdanınıza tekrar tekrar koyun. Hatta elinizi o vicdandan hiç çekmeyin.